Girişi fırtına gibi, kimse bakışını kaçıramaz. Öyle bir orası var ki her yürek bunu taşıyamaz. Bir kez girdi mi hayatına, dengen alt üst olur aniden. Seni senden alır götürür, koparır seni sahiden. Tatlı bir zehir gibi kanında dolaşır her bir sözü. Yalanla gerçeği ayırmaz, karadır onun iki gözü. Herkes ona ulaşmak ister, masada en yüksek payı o. Seni zirveye de çıkarır, dibe de vurdurur o.
O bir insan değil sanki.
Bir fırtınanın ismi, zihnini ele geçirir silinmez kalbinden resmi. Adı kokain, bakışları keskin bir bıçak. Bir kez sarıldın mı ona, hayatın ola. Haberin olsun demiştin, işte karşında duruyor. Sessizce yaklaşıp en zayıf yerinden vuruyor. Onunla geçen her saniye geri dönüşü olmayan yol. İster sağından yürü hayatın, ister solundan ol. Gülüşü sahte bir ödül, vaatleri boş bir rüya. Onu tanıdığını sanırsın ama daldığın bir derya. Karakteri ağır basar, ezilir altında kalırsın. En sonunda aynada kendine yabancı bakarsın.
Işıklar söndüğünde başlar onun asıl oyunu. Kendi ellerinle hazırlarsın bu tatlı sonunu. Kaçış yok, duvarlar daralır o odaya girince dünya durur. Zaman bükülür onun sesini işitince.
Bir lütuf mu yoksa bir ceza mı seçemezsin. Eşiğinden geçtiğin o kapıdan bir daha geri dönemezsin. Cebinde umutlar birikir, avucunda sadece toz. Onunla oynadığın her kumar hayatından büyük bir koz. Bir gün güneş doğmaz olur, perdeler hep kapalı. Ruhun bir kafes içinde, kanatları hep yaralı. Sana gel demez ama gidişine de izin vermez. Öyle bir taht kurar ki gönlüne senden başkasını görmez. Zirvedeyken her şey parlak, her şey sanki bir masal. Düştüğünde anlarsın ki o masal aslında tek kişilik bir yasal.
O bir insan değil sanki.
Bir fırtınanın ismi,
Zihnini ele geçirir silinmez.
kalbinden resmi.
Adı kokain, bakışları keskin bir bıçak.
Bir kez sarıldın mı ona, hayatın olur kaçamak. Adı dudaklarında bir mühür, bakışları hala keskin. Seni mahveden o fırtına aslında önünün bir ismi. Sadece bir kez, sadece bir bakış ve geri dönüşü olmayan o büyük akış.